Bir sonraki soruma geçiyorum.
Tabii.
Eee, çocuğum oyun sırasında lider olmak istiyor. Hep birinci olmak istiyor. Bu konuda aileler özellikle çok zorluk yaşıyorlar. Peki bu konuda sizce ne yapabilirler ya da bu bir sorun mu?
Evet, güzel aslında. En sondaki soru daha güzel. Çünkü bu bir sorun mu? Eee, yaş grubu burada da önemli. Biz, eee, çocukları değerlendirirken gelişim alanlarını ve gelişim dönemlerini göz ardı etmemeliyiz. Yani burada çocuğun, eee, işte dört yaşında, beş yaşındaki bir çocuğun artık daha çok öne çıkmak istemesini, işte, eee, oyunda rol almak isterken daha çok oyunu yönetmek istemesini, eee, bunun normal olduğunu bilmemiz gerekir. Hatta bizim toplu monolog dediğimiz oyunlar oynarlar çocuklar ve herkes, her çocuk kendi oyununu oynar. Grup oyununa artık beş yaşından sonra, ımm, başlar çocuklar malum. O yüzden de, eee, çocuklara burada oyunun sadece liderlik olmadığını, sadece kendi kurdukları bir oyunun, eee, keyifli olmadığına dair, işte oyun içerisinde keyif almak gerektiğini, oyunda sadece liderliğin değil de başka sorumluluklar da olduğunu, o sorumlulukların da aslında çocuğa bir liderlik veya doyum kazandırdığını anlatmak gerekir. Yani oyunun, eee, sadece kazanmak, kaybetmek, liderlik ya da işte, eee, oyunun başka parçası olmak değil de, eee, süreçten keyif almasını sağlamak üzerine mesajlar vermek burada etkili olur.
Daha kıymetli.
Evet.
Teşekkür ediyorum hocam.